E, Chevrolet Lacetti. Arkadaşlar, araçta T C S var. Yani bu çekiş kontrol sistemi var. Çekiş kontrol sistemi karda, buzda araca sıkıntı verebiliyor. Ee, şu an şunları falan kapatayım. Şimdi aracı birinci vitese taktım. Şöyle bakalım. Burası bir rampa. Önümüz buz. Ee, aracı kaldırırken T C S devreye girecek. Yani anti patinaj devreye girecek. Ve bunu iptal etmenin herhangi bir tuşu yok. Bunu da nasıl yapmanız gerektiğini size göstereceğim. Şimdi bakın. Şu T C S gördünüz. Bu. Bunu iptal etmek için arkadaşlar fren pedalına ayağınızı fren pedalına şu şekilde basacaksınız. Çapraz el fren çekeyim göstereyim. Fren pedalına çapraz basacaksınız. Çok az. Yani sadece fren ışığını yanacak kadar. Fren etkisi yapmayacak araca. Sadece fren ışığını yanacak kadar basacaksınız. Sonra gaza basacaksınız. Ve ışık yanmayacak. Ve T C S devreye girmeyecek. <clears throat> Şimdi gösteriyorum. Frene çok az bastım. Şimdi gaza basıyorum. Bakın. Araç pati çekiyor. Frenden çektiğim anda T C S'yi yakıyor. Yani frenle beraber gaza bastığınız zaman T C S'yi iptal etmiş oluyorsunuz.